Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mole Mice'ın Köstebek madenini bitireceğiz. Hemen sizlerle birlikte gidelim. Arkadaşlar Kayra geldi. Kardeşim. Hemen gidelim. Burası çıkmak çok kolay benim için de. Arkadaşlar hemen şurayı yapalım. Sizlerle birlikte. Lan. Arkadaşlar hemen gelsin. Hadi. Mole Mice'ın sonunda ne var ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa bitiriyorum. Arkadaşlar hemen kapımızı açalım. Mole Mice'a girelim. Hemen koşturalım. Şu Mole Mice'a girelim arkadaşlar. Mole Mice'ın girişi burada. Ben televizyondan baktım. Buradan. Ben Mole Mice'ın ne olduğunu bilmediğim için ilk defa bakmaya geldim arkadaşlar. Hemen. Hayır Mole Mice. Mole Mice. Ya Mole Mice'ı döveceğim ama arkadaşlar. Çok hile yapıyor Mole Mice. Ben bu hileleri düzeltmesini bence gelsin. Bence düzelsinler kanka ya. Arkadaşlar Mole Mice'ı. Oğlum 2 nasıl girdi? 2 dakikada girdin ama. Neyse bizim Mole Mice'a sonra yapacağız zaten. Arkadaşlar Mole Mice çok zor. O hiç düşündüğünüz gibi değil. Mole Mice çok kolay falan değil arkadaşlar. Yine o kadar şey olduğuna bakmayın. Çok zor.
Arkadaşlar çıkamadım. O 45'teydi o. Arkadaşlar Momais'ı bitirmek gerçekten çok zor. Hayır bakın işte böyle düşme hataları oluyor. Arkadaşlar beni abone ve like atmayı unutmayın. Benim aboneye ihtiyacım var. Benim daha 0 abonem var. Bir abone yeter bana. Arkadaşlar. Hayır işte. Arkadaşlar çok zor. Hemen abilere çıkartalım, tamam mı video? Hani arkadaşlar ben şimdi şu Moimais'i bitireyim. <laughs> Abi gitti. Tamam tutuldu. Bunu gösterecek mi o? Onu hiç bilmiyorum. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar Kayra nabır nabır söylüyor çocuk. Hayır arkadaşlar düştük. Kardeşim çok şey ya. Arkadaşlar çıktık. Çıktık arkadaşlar. Moimais'i bitirdik. Arkadaşlar Moimais bitti. Moimais bitti. Ne var burada? Arkadaşlar Moimais bitti de. Ne var burada? Hu hu. Arkadaşlar Moimais'i yiyeceğim, bekleyin. Altın yapmaya çalışalım mı arkadaşlar? Altın yapmaya çalışalım, bekleyin. Kayra bekle, gidelim. Momais'e bakacağım. Kapalı mı? Yo, ne kapalısıdır. Süt mü getirdin?
Niye süt getirdin? Güzel mi süt? Ne kadar güzel? Çok mu güzel? Tamam. Çok mu güzel bu? Başka güzel mi? Kayra dur. Kayra dur. Arkadaşlar Kayra rahat vermiyor. Hemen ben buraya yaptığımda size like atarım. Ben size... Arkadaşlar video bu kadar. Bye bye.